Baş ağrısını tetikleyen gıdalar var dediniz. Bunlar da yine kişiye özel mi? Yoksa şu şu gıdalar Genel neler hocam?
Genel. Genel olarak şöyle örnek salam, sosis, pastırma yapılırken onlar bozulmasın ya da buna benzer gıdalar yapılırken, işlenirken nitrat, nitrit konulur.
Katkı maddeleri.
Bu nitrat ve nitrit damarları etkiliyor. Aslında bu beyin tümörü veya kafa travması veya ka-, e, beyin kanamalarına bağlı baş ağrısı, sinüzit gibi olanların dışında olan baş ağrılarında tamamen olay damarların genişleyip daralmasına bağlı bir olay. Buna verilen bir tepki. Burada bu bahsettiğimiz nitrat nitrat damarlardaki bu değişimi yaptığı için şiddetli baş ağrısı yapar. Birisi salam, sosis, pastırma yediği zaman şiddetli baş ağrısı hissediyorsa bunlardan uzak durması gerekiyor. Herkes demiyorum. Onun bünyesi buna hassas. Ya da histamin içeriği yüksek gıdalar.
Mesela?
Nedir bunlar? Avokado. Nedir bunlar? Çilek.
Herkese iyi gelmez mi?
Nedir bunlar? Domates. Bunu mesela alıp yediğiniz zaman eğer baş ağrısı varsa histamin içeriği yüksek gıdadan dolayı oluyor. Turşu. Çok seviyor olabilirsiniz.
Evet, bir de fermente gıda.
Yediğiniz zaman eğer evet artı ama az önce ne dedim? Her bireyin sağlık tablosu kendine özeldir. Şimdi akıllı saatlerde falan alıyor, veriyor, koyuyor. Orada aslında her şeyi doldurmanız gerekiyor. Onları doldurmadığınız müddetçe aldığınız değerler sınırlı değerlerdir. Çünkü o saatin, o programı yapan bunun farkında. Her birey kendine özel. Dolayısıyla sirke, turşu da var, şeyde var, bazı çorbalarda var, salatada var ve lezzet katar. Ama sirkenin kendisi de yine aynı şekilde baş ağrısı yapabilir. O yüzden bireyler yediği, içtiği, kokladığı ağır parfüm kokusu alır, o kokuyu çok seviyor. Çıktığı zaman da kalabalığa girdiğinde beni kokumla tanısınlar diyor. Ama o ağır koku baş ağrısı yapabilir. Bedelini baş ağrısıyla ödüyor. Bu yüzden sorgulayarak yaşamayı öğrenelim diyorum.